Sevgili öğrenciler, bu dersimizde sıfatlarla oluşturulan edat öbeklerine bakacağız. İlk örneğimiz kendisinden sonra to alan sıfatlar arkadaşlar. Accustomed to, bir şeye alışık olmak. Related to, bir şeye ilişkin olmak. Used to, yine bir şeye alışık olmak anlamında. Ee, burada akin to, bir şeye benzer olmak. Ee, addicted to, bir şeye bağımlı olmak. Polite to, birisine kibar olmak. E, prone to, bir şeye eğilimli olmak anlamında kullanılabiliyor. Burada şimdi örnek cümlelerimize bakalım beraber. Racist people reject the racial equity and allege that their race is superior to other races. Bakın, e, ırkçı insanlar ne yapar? Irk eşitliği kavramını reddederler ve e, kendi ırklarının diğer ırklardan daha üstün olduğunu söylerler. Superior to üstün demek ve superior sıfatından sonra benim kullanmam gereken edat to'dur arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Although chimpanzees are chimpanzees' brains are smaller, they are structurally identical to those of humans. Bakın, şempanzelerin e, beyinleri daha küçük olmasına rağmen e, yapısal olarak insanların beyinlerine nedir? Benzerdir arkadaşlar. Identical to şeklinde kullanılıyor. Bir diğerine bakıyorum. Psychological comfort is inextricably related to physical comfort. That is, without physical comfort, one may not feel psychologically well şeklinde. Burada da bakın, e, psikolojik rahatlığın fiziksel rahatlıkla ilişkili olduğundan bahsediyor. Yani e, e, psikolojik rahatlık olmadan e, fizyolojik olarak da ne yapamazsınız? Kendinizi rahat hissedemezsiniz arkadaşlar. Peki, related to, yani ilişkin, ilişkin demek için related sıfatından sonra ne yapıyorum? To preposition'ın edatını kullanıyorum. Devam ediyorum. Şimdi de kendisinden sonra of alan e, sıfatları göreceğiz. Mesela nedir? Jealous of, bir şeyi kıskanmak ya da ignorant of, bir şeyin bilmemek, bir şeyi e, bir şeyin bilgisine sahip olmamak şeklinde. E, aware of, farkında olmak. E, ya da burada da yine conscious of var. O da yine farkında olmak şeklinde ne yapılır? Çevrilebilir arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. The message that the famous singer posted on her social media account yesterday was full of spelling and grammar mistakes. Bakın e, nedir? E, ünlü şarkıcının sosyal medya hesabında paylaştığı mesaj neydi? E, yazım ve gramer hatalarıyla doluydu şeklinde. Bakın, full of şeklinde ne yaptım? Verdim. Dolu olmak anlamını veriyor. Full sıfatı kendisinden sonra ne yapacak? Of edatını alacak arkadaşlar.
Bir diğer örneğimizde academic studies indicate that children fail to grow, thrive emotionally, physically or mentally on condition that they are deprived of love by their parents. Burada da diyor ki eğer çocuklar e, ebeveynlerinden, ebeveynlerin sevgisinden yoksun olurlarsa şeklinde arkadaşlar. Bakın burada deprive, deprived e, sıfatından sonra ne kullanmam gerekiyor? Of kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Kendisinden sonra at kullanılan sıfatlara bakalım. Amazed at, annoyed at, delighted at gibi. E, nedir? Şaşırmak, sıkılmak, işte mutlu olmak ya da harika olmak, bir şeyde başarılı olmak anlamında. Hopeless at, bir şeyde umutsuz olmak. E, good at, bad at zaten çok sık kullandığımız yapılar. Bir şeyde iyi olmak ya da kötü olmak anlamında ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Örneğimize bakalım. Thanks to its ability to change the color of its skin, e, derisinin rengini değiştirme yeteneğinden dolayı chameleons are excellent at camouflage and consequently preying. E, bu kelemunlar nedir arkadaşlar? Kamuflajda ve dolayısıyla avlanmada mükemmeldirler şeklinde ne yapabilirim? Çevirebilirim. Bir diğerine bakıyorum. I'm so bad at drawing pictures that even my five-year-old sister can draw better than me. E, resim çizmede o kadar kötüyüm ki beş yaşındaki kız kardeşim bile benden daha iyi çizebilir diyor. Bakın e, bad yani kötü sıfatından sonra kullanmam gereken edatım at arkadaşlar. Şimdi de kendisinden sonra about edatını alan sıfatlara bakalım. E, concerned about ilgili, confused about kafası karışmış, excited about heyecanlı veyahut da optimistic about e, iyimser şeklinde ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Bu sıfatlar arkadaşlar kendisinden sonra about edatıyla kullanılıyorlar. Bakalım örnek cümlemize. Although Turkish people are optimistic about joining the European Union, it is known that some of the member countries are not in favor of it. Türk halkı e, Avrupa Birliği'ne katılma konusunda iyimser olsa da bazı üye ülkelerin bunu desteklemediği biliniyor şeklinde çevirebilirim. Burada da bakın optimistic sıfatından sonra kullandığım e, edatım arkadaşlar about. Bir sonrakine bakalım. Most of the teenagers seem enthusiastic about information technology, but few of them consider it as a career path. Bakın burada da gençlerin birçoğu Nedir? Bilgi teknolojisiyle ilgili çok ilgili, alakalı anlamında kullanılıyor. Ee, çok istekli, hevesli anlamında kullanılıyor. Ama çok azı ne yapıyor? Onu bir e, kariyer alanı olarak görüyor arkadaşlar. Kendisinden sonra with edatını alan sıfatlara bakalım. Equipped with donanımlı demek. Mesela satisfied with memnun demek. Fed up with bıkmış demek. Ee, burada ne var? Mesela familiar with aşina olmak demek. Ee, busy with meşgul olmak demek. Bunlar arkadaşlar, bu sıfatlar kendisinden sonra with edatıyla kullanılıyor. Örnek cümlemize bakalım. On condition that you are driving a car that you are not familiar with. Aşina olmadığınız bir aracı sürmeniz durumunda you should drive with extra care until you get used to it. Ne yapmanız lazım? Alışana kadar ekstra dikkatle sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada da familiar sıfatından dolayı benim hangi edatı kullanmam gerekiyor? With edatını kullanmam gerekiyor. Bir sonrakine bakalım. In some countries, the, uh, the color black is associated with death and mourning, uh, whereas in some others it is regarded as the color of elegancy and attractiveness. Bazı ülkelerde siyah renk neyle ilişkilendirilir? Ölüm ve yasla ilişkilendirilirken diğerlerinde neyle ilişkilendiriyor, ilişkilendiriliyor arkadaşlar? Şıklık ve çekicilikle ilişkilendirilir diyor cümlemiz. Associated sıfatından dolayı burada with edatını kullanmam gerekiyor. Şimdi de kendisinden sonra for edatı alan sıfatlara bakalım. Responsible for sorumlu demek. E, noted for bilindik, meşhur demek. Bir şeyle meşhur olmak, bilinmek anlamında kullanılıyor. E, suitable for bir şey için uygun olmak demek. E, famous for yine aynı şekilde nedir? Bir şeyle ünlü olmak anlamında kullanılabiliyor. Bakalım hemen cümlemize. Agatha Christie is noted for her detective novels, in most of which she used several stereotypical characters. Burada da bakın ne yaptık? Noted for kullandık. Agatha Christie neyle biliniyor? E, dedektif e, romanlarıyla biliniyor. Noted'dan sonra ne kullandım? For kullandım. Bir sonrakine bakıyorum. A project manager is a person who is responsible for every phase of a project from initiation to closing. Burada da bakın neyi kullandı? Responsible for'u kullandı. Ee, proje müdürü kimdir? Ee, bir projenin her aşamasından, başlangıçtan bitişe her aşamasından sorumlu olan kişidir şeklinde çevirebilirim arkadaşlar. Sorumlu olmak derken de responsible sıfatından sonra for edatını kullanıyorum. Şimdi de kendisinden sonra in alan sıfatlara bakalım. Engaged in bir şeyle meşgul, meşgul olmak, interested in de yine aynı anlamda kullanılıyor. Rich in bir şeyin bol miktarda bulunması anlamında kullanılıyor.
E, involved in bir şeye dahil olmak, located in bir yerde e, yer almak, deficient in ise bir şeyin azlık az olduğu durumlarda kullanılıyor arkadaşlar. Bakalım hemen. A diet deficient in vitamin B and iron can cause cracks in the corner of the mouth. Bakın, vitamin B ve demir yönünden eksik olan bir e, beslenme neye neden olabilir? Ağız kenarlarında çatlaklara neden olabilir diyor. Burada deficient e, sıfatından dolayı benim kullanmam gereken e, preposition, edat in'dir arkadaşlar. Bir sonrakine bakıyorum. Turkey, rich in natural resources and minerals, holds most of the world's reserves of some minerals like boron and magnesite. E, burada da bakın e, ne diyor? Türkiye e, doğal kaynaklar ve doğal kaynaklar ve mineraller bakımından zengin olan Türkiye şeklinde çevirebilirim. Burada da bol miktarda olduğunu söyleyebilmem için bu yapıyı kullanabiliyorum arkadaşlar. Şimdi de kendisinden sonra from edatını alan sıfatlara bakalım. Exhausted from bitkin olmak, far from uzak olmak, tired from yine yorgun olmak anlamında. Isolated from ise bir şeyden izole edilmiş, ayrıştırılmış olmak anlamında kullanılabilir. Ee, bakalım örnek cümlemize. For some philosophers, building a society free from prejudice, injustice and inequality is nothing but a utopia. Bakın burada da ne diyor? Bazı filozoflar için e, ön yargıdan, adaletsizlikten ve eşitsizlikten uzak bir e, toplum yaratabilmek, oluşturabilmek ütopyadan başka bir şey değildir arkadaşlar. Burada da free from yapısı bana ne anlamı veriyor? Den uzak anlamı veriyor. Bir diğerine bakıyorum. There is a debate over whether doctors who are exhausted from their night shift, shift should be allowed to take a nap on the job. Bakın burada da e, neyle ilgili bir tartışma varmış? E, iş yerinde doktorların, e, daha doğrusu e, gece nöbetinde bitkin düşen doktorların e, kısa uykular, yani şekerlemeler yapmasına izin verilip verilmemesiyle ilgili ne var arkadaşlar? Bir tartışma var diyor. Burada da exhausted e, sıfatından sonra benim kullanmam gereken e, edatım nedir? From edatıdır arkadaşlar. Bir sonrakine bakıyorum. Burada da e, kendisinden sonra by alan sıfatları göreceğiz arkadaşlar. Impressed by bir şeyden etkilenmek, e, inspired by bir şeyden esinlenmek, ilham almak. E, surprised by da nedir? Bir şeyden şaşırmak anlamı veriyor arkadaşlar. Örneğimize bakalım. The interviewers were so impressed by the way the last candidate handled the problem that they decided to hire him. Burada da bakın, mülakatı yapan kişilerin son adayın e, problemi ele alma şeklinden o kadar çok etkilendiğini gösteriyor bize. Bu ifadeyi verebilmek için de nedir? E, impressed by şeklinde e, bir yapı kullanılıyor. Bu impressed'den sonra kullanacağımız sıfat e, edatımız nedir arkadaşlar? By'dır.
E, ne olmuş? O kadar çok etkilenmişler ki onu işe almaya karar vermişler. Bir sonrakine bakıyorum. On streaming platforms one can find a lot of movies inspired by actual events. E, bu internetteki e, video platformlarında ne yapabilir? Kişiler, insanlar e, gerçek olaylardan esinlenilmiş birçok film bulabilir şeklinde e, cümlemiz. Inspired'dan sonra da yine neyi kullanmam gerekiyor? E, by edatını kullanmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.